İyi, alana gidelim biz de. on sekiz saniye var. Hadi.
Rings near, closing in ten.
Oğlum çok
Ay biz sıçtık.
çok iyi oynadı ama adam Erdo yine bak orada bile. Niye sıçalım lan? Jump pad falan her şey var.
Kaf kafa kafaya geleceğiz adamlarla. İp atayım mı?
Eksik onlar ya. Aa sağımızdan gelecekler ha.
Deploying evac tower.
Erdo.
Scanlediler. Ya da yok, ipe binme, ipe binme. Gel gel gel.
Bence de ipe binmeyelim. Şeyden çıkacaklar. Biliyorsun değil mi?
Alan üç.
Tünelden.
Şu fabrikadan mı çıkacaklar?
Hayır hayır hayır. Bu, buradan
Tünel, tünel arkamız.
Go in there.
yok. Adamların çıkışı var. Bak. E,
Tam var da ilk buradan çıkacaklar. Bak görürsün. Arkamızdan gelecek.
alan üç. Gelemezler ya buradan. Benim işaretlediğim yerden çıkacaklar.
Önümüz var. Şu L-Star'ı da alsam. Adam mı var lan?
Ultimate accelerant here.
Olabilir. Ha bak şimdi adamlar.
Aa, adamlar var.
Ha.
Spot an egg there.
Gidelim mi şöyle? Aynen. Buradalar. Bak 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 bak.
Egg over yonder.
Ay rampart var ya. Uf.
Oynayamaz mıyız?
Bilmiyorum ki.
Bak bak önümüzde.
Aha.
Enemy real close. We ain't letting them live, are we?
Lan bir.
Ay anneni sikeyim.
Being shot at. Give a sec, recharging my shields.
Kaçıyor. Kırık. Ben şu aşağıdan Hemlock'u alacağım Erdo. otuz sekiz mermi kaldı.
Ama ölme. Baba şu arkamızdan gelecekler Emre abi.
Move your pookie there.
İşaretlediğim yerden gelecek akın akın adam. Yat lan drone gibi. Oraya çıkalım. Oraya çıkalım. Orayı tutalım yani. Bak bak kapışıyorlar hala. Aha ip attı. Aynen bak. Buradalar geldi.
Smell a rotten egg over there.
Bak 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 bak. Nak.
Enemy there.
Koşuyor bir can.
Egg there.
Nak. Diğeri de kırık.
Ölü. Hepsi ölü. Mermi mas.
Başkası var, başkası var.
Nakladım birini.
Kaçacaklar. Alandalar, kaçacaklar.
Enemy there. About time, eh?
Mecbur gelecekler.
Nakları nasıl çekeceğiz?
Ring close.
Naklar öldü
Close.
Naklar öldü oğlum hepsi.
zaten hepsi.
Baba. Erdo kırmızı var mı?
Bu yok mor. Ben geldim ya. Mermi almaya indim.
Lan!
Gelecekler.
Şeyde balon balon. Bak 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 havaya bak.
Hangi balon? Ha, ya yok, onlara yapacak bir şey yok ya. Şuraya gittiler.
Make a beeline there, cuzzies.
Orada da adam var.
Yalnız orada aynen aynen.
Onlar fena kapışacak orada.
Orada orada felaket bir şeyler olacak şimdi.
Aha bak bak bak.
Smell a rotten egg over there.
Bak bak şuradan kaçıyorlar.
Egg there. Let's smash it. Another squad.
Lan arka arka. Kırık. Canı bir.
Geldi önümdeler.
Bir Emre abi. Nak.
Gonna drill some sense into you.
Tamam süper.
Hilt atla.
Charging my shields, cuzzy.
Bende yok. Uf.
Aşağı atladım. Oğlum bu ne?
Allah'ım nasıl Emre abi yukarı çıkman lazım buradan.
Go here.
Çıkacağım çıkacağım oradan.
Ulan ne yamultuyor. Hı, gelin bakalım burayı tutalım.
Enemy there. Ace.
Şu kapıdan çıkanları folloş edelim mi?
Evet öyle. Pusu basma basma hiçbir yere.
Yok yok, bu kapıdan çıkanları.
Şey, aynen.
Heh bak.
Çıkacak şimdi. Çık- Vur vur. Kırık. Ay Erdo.
Kırık.
Drilling through.
Ay.
Hepsi kırık.
Aşağı aşağı koşuyor.
Geliyorum, geliyorum. Nerede?
Şurada. Şurada şu sa- mavinin arkası. Bomba yok mu?
Şeyim yok ki. Yok. Lan. Arkamız mı var?
Arkada adam olamaz ya.
Olabilir abi.
Oğlum o mavi şeye baksanıza, adam orada.
Aha kapışıyorlar hala.
Bak bak sıkıyor. Lan bir can.
Kaçtı.
Ben de vurdum. Ay.
Erdo nereye?
Another squad's cutting
Baba.
Buradayım, burada burada.
in. Gives a sec. Recharging my shield.
Aha aha sürünüyor.
Nerede? Nerede?
Reloaded.
Tamam çektim ben.
Enemy taken out.
Of, triple take atıyor şuradan.
Hey, tearing it up.
Şahin abi vur şuna.
Recharging my shield, cuzzy.
Lo şunu tutman lazım senin. Loba var Erdo ya.
Evet ya, ya ağzına sıçayım. Lan aşağıda mı? Of, o ne lan öyle?
Nasıl bir oyun yapacağız Erdo? Hiçbir şey aklıma gelmiyor. Ve, ve hala beş beş takım var baba.
Burada kalacağız. Burada kalacağız. Evet. Burada kalacağız. Başka yapacak
Lo
Aşağı
hiçbir şey yok.
aynen.
atladı.
Biz orayı aynen şuradalar kapışıyorlar.
Aşağı atladı.
Bence mermi bitirmeyin. Aha bak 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 bak.
Rotten egg over there. I'm opening fire.
Adamlar üç kişi hala ya.
Kraber mı var bir tanesinde?
Kırık, of of.
That X shield is cracked. Reloading.
Rampart. Ona o şeyi açtırınca
Hı, şimdi sıçtığımızın resmidir bu. Eğilin, yanıma eğil, yanıma eğil, hiçbir şey yapma abi. Zaten
naklandığımız an gider oyuna.
aynen, zaten mühimmat yok. Mermi de sıkmayın.
Bende yetmiş sekiz tane kaldı Hemlock.
Yok bunlar kazandı ya, bitti oyun.
Aynen.
Two enemy squads still breathing.
Şunlara baksana. Aha iki squad.
Teach them the error of their ways.
Dur bakalım. Şeye bağlı şeye.
Emre abi atladı adam.
Drilling through.
Hayır oğlum, Rampart burada hala.
Burada.
Enemy over there. Eggs shooting at me.
Yok yok. Rampart'a bakmayın.
Charging my shields, cuzzies.
O diğerlerini bekleyeceğiz biz.
Oy.
Oy.
Ya öf. Plan yapacağız da adamlar. Ya ay sıçayım ya.
Erdo o Rampart'ın şeyine Q'nu atman lazım baba.
Abi o
Hangi,
Q
şey kırıl...
hangisini atacağım ki?
çıkarken.
O şey kırılmıyor mu?
Kırılıyor da çok sıkmak gerekiyor.
Kırılıyor da. Aynen. Bir de hangi birini kıracaksın?
E Ben bayağı sıktım. Allah Allah.
Kır, adam yine atar.
Aynen.
Baksana üç tane var orada şu an. Ya üf. Baba çık çık.
Onlara niye oynamıyor diğer takım?
Ne yapıyorsun?
Huhuhu.
Evet.
Hilo var ya son anda yırttın ha.
Emre abi biz nereye oynayacağız? Ağzına sıçayım ya. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Atladı biri de. Biri daha aşağı atladı. Sadece Rampart var.
Al.
Atla aşağı, atla aşağı. Erdo aşağı atla.
Atladım, aşağıdayım.
Lan. Lan dene beni. Emre abi yanına geliyorum.
De, Erdo yanıma gel yanıma. Baba ya o iş bitti de.
Baba dur. Şu an
Yok yok dur dur.
Erdo mecbur atlayacak.
Gel.
kalkandayım.
Gel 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 gel.
Adam üstünde, adam üstünde.
Nak. Nakladım onu.
Geldim.
Arkandayım Arap. Heh, Erdo geliyor.
Burada önümde Rampart açtı şeyi. Erdo o da bir, o da bir oyna.
Uf. Baba nereye bir adam? Çık çık çık.
Hayır. Q'un yok mu Q'un?
Attım, daha yeni attım.
Oo. Nak. Nak bir tanesi daha.
Sakin, kalkandayım. Of.
İşte bu Erdo ne oynadık var ya.
Of be.
Of. Tansiyonum yükseldi.
Oğlum neler yaptık Erdo.
Tansiyonum yükseldi. Üç kişiyi mi aldık?
Of.
Ne üçü lan?
Hayır hayır, en son.
You are the Apex Champions.
Rampart.
Of. Öcü gibi bir şey yaklaştırmıyor kendine ya.
Baba çok iyi oynadık Erdo.
<laughs>
Oğlum son alanda.
Ha.